Şu anda Oltu'nun kalbindeyiz. Yani 25 Mart Spor'un sahasındayız. Her ne kadar takım olmasa bile Oltu gençliğinin, Oltu çocuklarının spora ne kadar kabiliyetli ve düşkün olduğunu gördük. Şimdi şu anda Trabzon Okulu'ndan Oltu 25 Mart Spor'un altyapısına, oradan da diğer okulların altyapısına bir selam verip bugünkü programımızın ikinci bölümüne devam edeceğiz. Gençler, Burhan abi el salla. Allah razı olsun. Biz de spora vermiş olduğumuz katkıdan, önemden dolayı şu anda yanınızdayız. Bizden bir talepleriniz varsa başımızın üstüne.
Şimdi talebimiz nedir biliyor musun? Bizim geleceğimizi kurtarmak lazım. Zaten biz gitmişiz yani. Bizde bir şey de kalmamış. Çünkü geleceğimize sahip çıkmamız gerekiyor. Eğer biz kendi geleceğimize sahip çıkamazsak biz de yok oluruz. Çünkü gelen insanlar bizi kurtaracak. Nasıl atalarımız eski insanlar için savaşmış, bu vatanı kurtarmış ya, işte bu çocuklar da böyle. İşte çocuklarımıza ne olacak burada? Hep işte bir işte gördüğün gibi. O hep burada işte.
Biz de çok iyiyiz. Sizleri ziyaret etmekten daha güzel bir şey olabilir mi? Biz yola çıkarken sizi önemsediğimiz için sizlerin geleceği adına sizlere bir spor kompleksi sözü verdik, onu yapacağız inşallah. Sporun her alanı, yüzme havuzlarının da olduğu, hemen parmağımızın işaret ettiği alan var ya, orada gençlik spor kompleksi yapacağız. Buradaki antrenmanlardan sonra da geçip orada sosyal hayatınıza devam edeceksiniz. Nasıl bir proje? İçinde havuzu var, kafeteryası var, kütüphanesi var, sinema salonu var, hamamı var. Bu kadar hizmet.
Bir alkışlayalım ya.
Siz başardıkça biz başarmış olacağız. Allah'a emanet olun, başarılar diliyorum. Çocuk Köyü programı, köyümüzün, projemizin içerisinde neler var? Başlıklar halinde size anlatıyorum. Siz de gidip evlerde anlatacaksınız. Söz mü? Masal diyarı, gençlik alanı, trafik eğitim alanı, psikolojik destek alanı, kafeterya, mangal evi, deprem test alanı, Survivor parkuru, atlı karınca ve uzay odası. Nasıl?
Bizi takip ediyorsunuz diye ümit ediyorum. Şunu dedik. Spor AŞ diye bir birim oluşturacağız. Oltu'daki tüm sporları kapsayan bir bünye, ya belediyenin bir iştirağı.
Evet.
Oradaki tüm altyapı hizmetlerin belediye olarak spora biz katkı sağlayacağız.
Şimdi ben
Şimdi bunlar lige katıyoruz bu sene. 11, 12, 13 yaş grubunun 8, yani yarım sahada 8-8 Erzurum'da Oltu'yu temsil edecekler.
Maşallah, maşallah.
Bunları hazırlıyoruz işte başkanım. Şimdi bir tane de yeni kulüp kuruyoruz ki buradan yetişen orada Oltu'yu temsil etsin.